Evet, merhabalar. Achilles Podcast'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Achilles Podcast sporun her dalından, sporun her alanından içerikler üretmeye çalışan bir platform. Ve bugün de oldukça farklı bir içerikle daha karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz spor performans artırımı ve spor bilimleri alanında oldukça usta bir isim olan sevgili Kaan Aktüre. Kaan, hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim Baran, teşekkür ederim. Gayet bir tanıtım oldu. Biraz onore edici. Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Çalışmalarımıza devam ediyoruz yoğun bir şekilde. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Umarım dinleyenler için güzel bir yayın olur.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten hemen hızlıca başlamak istiyorum aslında sorularımla. Şimdi peak performans olarak şu anda çalışıyorsunuz ve hani belli bir aşamada sporculara performans arttırımı ve çeşitli konularda profesyonel destek sağlıyorsunuz. Bunların hepsine geçmeden önce senin biraz kişisel hikayene odaklanmak istiyorum. Seni bu yolculuğa ve bu ihtiyaca iten nokta ne oldu? Yani neden sporcuların performanslarını arttırma noktasında bir çalışmaya girişmeye ihtiyacı hissettin profesyonel olarak?
Ya aslında şöyle başlayabilirim. Ya bu tabii ki süreç benim geçmişte tabii bu özellikle 6-7 yaşlarında ben spora başlangıç yapmıştım. Tabii sporun çok erken yaşlarında tanışmam tabii ki bunun önemli etkenlerinden bir tanesi. Ama bir noktadan sonra sporculuk hayatım devam etmemesi noktasında karar aldıktan sonra bu işin en azından yöneten kişi olma tarafında bir eğilimim oldu. Ama ilk aşamalarda açıkçası sportif performans gelişimi noktasında bir kariyer planlamadım. Bu noktada da mümkün olduğu kadar o yıllarda, üniversitenin başından bahsediyorum, bedeni bir spor yüksekokulu'na girdiğim yıllardan bahsediyorum. Ve birazcık daha sporun farklı alanlarında teknik antrenörlük yapmak adına birkaç deneyimim oldu. Ama o deneyimlerin içerisinde hem belli ki çok fazla tutku bulamadım, hem de çok fazla kendimi o alanda yeterli hissetmemiş olacağım ki işin birazcık da bireysel performans antrenörlük kısmına doğru kaydım. Ve yaklaşık olarak 10 sene herhalde geçmiştir, 10 senedir de mümkün olduğu kadar sporcularla bireysel çalışan, bireysel olarak onların antrenman süreçlerini planlayan ve programlayan kişi olarak şu anda kariyerime devam ediyorum.
Bu birazcık böyle sıra dışı bir soru mudur veya acemice bir soru mudur bilemiyorum ama benim merak ettiğim soru şu. Mesela bir üçgen çizecek olursak bir sporcuyu merkez alalım ve mental, psikolojik ve yetenek. Bu üç noktada sporcuyu tam ortasına konumlarsak bunların yüzdelerini ve senin bu noktada olan katkını nasıl değerlendirirsin?
Ya aslında çok güzel bir yere değindin. Çünkü sportif performansı aslında biz birazcık da aslında görünen taraftayız. Sporcuların fiziksel anlamdaki gelişimleri çok daha net bir şekilde görünebildiği için bizim yaptığımız şeyler birazcık daha somut. Ama her ne kadar somut tarafı, yani fiziksel taraftan bahsediyorum, çok iyi planlarsanız planlayın ki bunun çok fazla geçmiş yıllarda örnekleri var. Hala günümüzde de yaşıyoruz. İşin mental tarafını, beslenme tarafını, aynı şekilde spor sağlığı tarafını kontrol altına almadığınız müddetçe istediğiniz kadar fiziksel tarafta yeterlilik gösterin, sporcu bundan tam anlamıyla verim alma şansı yok. O yüzden bir yüzde vermek belki çok doğru olmayabilir ama aslında şu anda bizim yapmaya çalıştığımız çabalardan bir tanesi de o. Mümkün olduğu kadar bu işin bir atletik performans kısmı var. Fiziksel yeterliliği mutlaka artık günümüz sporcuların tamamının bunu sağlaması gerekiyor. Çünkü artık çok başka bir fiziksel yeterliliğe doğru gidiyoruz. Neredeyse her bir spor branşında. Ama bu spor branşında o fiziksel yeterliliği sahaya koyabilmek için mental dayanıklılığın çok üst düzeyde olması gerekiyor. O yüzden spor psikolojisi bizim alanlarımızda bizi destekleyen çok önemli kollardan bir tanesi. Diğer tarafta fiziksel olarak yeterlisiniz, mental olarak sağlıklısınız. Bu sefer oradaki yapıyı sahada düzenli bir sürdürülebilir bir şekilde gerçekleştirmek için beslenmenizin de çok iyi olması gerekiyor. Çok iyi uyuyor olmanız lazım. Toparlanmanızı çok iyi sağlıyor olmanız lazım. Kendinize iyi bakıyor olmanız lazım ki yaralanmadan mümkün olduğu kadar uzak durun. Bunların hepsini topladığımızda aslında bir performans çıktısı olur. O yüzden hiçbiri birbirinden çok daha değerli değil, hiçbiri birbirinden çok daha değersiz değil. O yüzden bu söylediğin bütün alanlar aslında bizim sürdürülebilir performans için tam olarak gerekliklerimiz. Biri olmadan diğeri ne yazık ki olamıyor.
Türkiye'deki sporcuları ve yurt dışından özellikle ülkemize gelen sporculara baktığımızda tabii biz en fazla bunu futbol, basketbol gibi spor branşlarına değerlendirebiliyoruz. İnsan ömrünün ortalama yaş süresinin artmasıyla beraber sporun da aslında yaş süresi bir nebze arttı. Özellikle tıp alanındaki bazı gelişmeler, cerrahi alanlardaki gelişmeler ve özellikle hani aşil tendon sakatlıkları ve ön çapraz bağ sakatlıkları gibi sporcu kariyerini ciddi manada tehdit eden ve sakatlıklar, öngörülebilirliği çok az olan sakatlıklar şu aşamada artık daha geri planda ve tedavi süreçleri, rehabilitasyon süreçleri daha kısa sürüyor. Bu da sporcuların ömürlerini uzatıyor. Yani kariyerlerini uzatıyor anlamda söylüyorum. Spor ömürlerini uzatıyor. Artık yani 35-36 yaşında, 37 yaşında sporcuları çok rahat bir şekilde üst düzey performans verirken bile hala görebiliyoruz. Bu noktada sizin sporcuya verdiğiniz reçete elbette kişi bazlı oluyordur diye düşünüyorum. Yani 25 yaşındaki bir sporcuya verdiğiniz bir noktayla 35 yaşındaki bir sporcuya verdiğiniz performans yeterlilik noktası aynı olmuyordur herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Ya zaten bizim işimizin temellerinden bir tanesi, temel ilkelerinden bir tanesi sportif performansın bireysellik. O bireyselliği tabii ki en başta sporcunun bağlı bulunduğu branşa göre ilk önce branşın taleplerini net bir şekilde ortaya koyuyor olmanız lazım. Yani branş, örnek veriyorum bir futbol Örneğini vermek gerekirse işte ne kadar süre oynanıyor? Devre var mı? Sporcu nasıl bir zeminde oynuyor? Sporcunun mevkisi neresi? O mevkinin özelliklerini ne kadar taşıyor gibi branşın ilk önce analiziyle başlayan, sonrasında sporcunun özel olarak kendi yeteneklerinin analiziyle devam eden, bu analizlerin içerisinde ne kadar o risk faktörleri, o branşın, çünkü her branşın kendine has yaralanma özellikleri var. Dolayısıyla buradaki risk faktörlerinin de sporcu ve branşa özel değerlendirilmesi gerekiyor ki siz o sporcunun test ettiğinizde, analiz ettiğinizde o risk faktörlerini ne kadar çok karşılıyor, ne kadar uzağındayız veya ne kadar yakınız, bunları çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla sporcunun ömrünün uzaması aslında tam olarak doğru bir bireyselliğin sağlanmasında yatıyor diyebilirim açıkça. Çünkü bunu sağlamadığınız noktada, herkese aynı tedaviyi uyguladığınız, herkese aynı antrenman programını verdiğiniz noktada bunun bireyselliğini sağlama şansınız yok. Dolayısıyla sporcunun istediği, hazır olduğu taleplere karşı bir reaksiyon gösterme şansınız yok. O yüzden dediğin çok doğru. Bu işin mutlaka yaş faktörü, branş faktörü, branşın içerisindeki mevki faktörleri gibi daha birçok sayabileceğimiz faktöre göre o durumun mutlaka bireyselleştirilmesi gerekiyor.
Benim bir sporculardan fazla gördüğüm negatif özelliklerden bir tanesi sigara içimi oluyor. Çünkü sporcuların çok yoğun bir tütün bağımlılığı olduğunu gözlemliyorum.
Evet.
Senin gözlemlediğin bu noktada bir hani kişisel gözlemin var mı veya bunlara yönelik ekstra bir çalışmanız var mı?
Ya birazcık komik gelebilir bu söylediğim ama mesleği başladığım ilk yıllarda çok aşırı katıydım. Yani katılıktan kastım şu: bir sporcu bir sporcu gibi yaşamalı. Yani sporcu en başta örnek olmalı. Çünkü genç yaşlardan başlayan ve artık elit kategoriye doğru ilerleyen sporcularla çalışırken onlara aslında anlatmaya çalıştığım şeylerden bir tanesi sporcu nasıl yaşar kısmını da aslında anlatmaya çalışıyorum. İşimiz belki sahada performans yeterliliklerini arttırmak ama aynı zamanda sporcuya çok fazla vakit geçirmeye başladığınızda sporcunun bir noktada mentörü de olmaya başlıyorsunuz. Sporcunun yol göstereni de olmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla onların mümkün olduğu kadar sporculuk nasıl yapılmalı, örnek nasıl olunmalı kısmında da yeterlilik sağlamaya çalışıyoruz bilgimiz ölçüsünde. Ama benim kariyer yılım ilerledikçe karşıma özellikle takım sporcularında, karşıma gelen sporcularda bu tütün bağımlılığı konusunun neredeyse takımın neredeyse yarısından fazlasının bu anlamda işte sigara kullandığını veya işte alkol tüketiminin belli oranların yüksek, daha yükseğinde olduğu durumlarla karşılaştık ve dedim ki ya ben asla işte sigara kullanan veya sporcu gibi davranmayan veya bunun yakınından geçmeyen sporcularla çalışmayacağım dersem bu sefer ülkede neredeyse sporcu çalışacak sporcu neredeyse bulamayacak konuma gelmiş oldu. O zaman bu sefer sistemi değiştirmek gerekiyor. Eğer böyle bir bağımlılık varsa o zaman bu bağımlılığın önüne geçiyor olmak lazım. Bunun iten faktörleri değerlendirmek lazım. Ne yazık ki bu konuda tabii tek başımıza bir şey yapma şansımız yok. Birazcık işin yetiştirme tarzıyla sporculuğun çok daha genç yaşlarda nasıl bir süreçten geçmesinin gerektiğini anlatarak ilerlemek gerekiyor. Biraz kulüp bazında, belki biraz federasyon bazında, hatta bakanlık bazında bir şeyden bahsediyorum. Ama üzücü olan kısım dediğin doğru. Çok yüksek oranda, çok ve genç yaşlarda, yani ilerleyen yaşlardan da bahsetmiyoruz. Çok genç yaşlarda ne yazık ki bu tarz kötü alışkanlıklara içine girmiş sporcular sayısı yüksek.
Sen tabii elit seviyede sporcularla çalışıyorsun ve sana gelene kadar o sporcular belli bir altyapı eğitimlerini tamamlamış oluyorlar. Hangi branş olursa olsun yani bu yelken çalışıyorsun şu anda aktif olarak.
Evet. Evet, yoğun olarak.
Yelken başka bir uç, atıyorum voleybol başka bir uç. Yani bunların hepsinde belli bir performans ve bir şey altyapı sisteminden geçerek aslında sana geliyorlar ve sen artık işin daha trik noktaları ve böyle nüanslarla artık uğraşmaya başlıyorsun. Yani bu tamam, bu sporcu bana geldi. Bu sporcunun pik noktasına çıkartabilmek için ve belki de o sporcu daha önce hiçbir zaman için böyle bir özel bilgiyle karşılaşmamış oluyor. Çünkü kişisel bazda bir eğitim, kişisel bazda bir çalışma diye değil, daha çok takım bazında bir çalışmaya giriyorlar ve hani o eğiticilerin yeterliliği de soru işareti kalıyor. Şimdi bu noktada baktığımızda sana gelen sporcuların altyapı eğitimlerini performans bazında söylüyorum. Performans eğitim bazında söylüyorum. Çünkü mesela 10 yaşındaki bir çocuğun fizyolojisini ele alalım. İki tane kız çocuğu düşün veya biri kız bir erkek veya iki kız iki erkek fark etmez. Sonuçta bunların her birinin kilo alma mezoformu var, işte ne bileyim ektoformu var, endoformu var. Hayat tarzları farklı. Bir tanesinin sosyokültürel seviyesi çok farklı, bir tanesinin çok farklı. Şimdi bu noktalardan hepsi sen ortak noktada buluşturuyorsun ve bir performans skalası oluşturmaya çalışıyorsun. Senin gözlemlediğin Türkiye açısından en zorlandığın birkaç noktadan bana bahsedebilir misin bu programı oluşturmada?
Çok kritik bir noktaya temas ettin. Çünkü aslında şu anda biz Yelken'de Fenerbahçe Doğuş Yelken takımıyla çalışıyoruz. Bu noktada aslında çok güzel bir örnek verebilirim. Çünkü şu anda yapmaya çalıştığımız şeylerle ilgili, projeyle ilgili. Çünkü bizim şu anda bu konuştuğum konuyla alakalı, sorduğun soruyla alakalı genel olarak sportif performansı Türkiye açısından baktığımızda altyapı ile ilgili bu süreçlerin birçok, yani yaralanma sürecinden başlayarak çevresel faktörlerin sportif performanstaki etkilerine kadar bütün her şeyi değerlendirdiğimizde altyapıdaki alınan eğitim, teknik, taktik ve bütün daha demin bahsettiklerimizden içine katarak söylüyorum. O seviyelerde bunun önüne geçildiğin takdirde ilerleyen aşamalarda çok daha rahat ediyoruz. Bunun en önemli örneklerinden bir tanesi sporcu elit kategoriye geldiğinde nasıl bir altyapı eğitimi almış. Özellikle yurt dışındaki örneklerde bu çok daha dramatik sonuçlarla karşılaşıyor. Özellikle bizim tarafımızda fiziksel altyapı yeterliliği konusunda yurt dışında bu eğitimi almış sporcuların çok daha konuya hakim olduklarını görüyoruz. Çünkü o sporcuya çok küçük yaşlardan itibaren hem fiziksel eğitim verilmiş, hem mental eğitim verilmiş, hem nasıl besleneceği öğretilmiş, hem de sporcu nasıl olması gerekiyor bu tarzdaki eğitimler verilmiş. Dolayısıyla o sporcu size geldiğinde zaten sizin çok fazla bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Sadece konuyu birazcık ona entegre etmeniz gerekiyor ve ona karşı bireyselleştirmeniz gerekiyor. Ama bizim tarafımızda bu hiç yok diyemem. Yani karamsar da olamayacağım. Çünkü bunu çok yeterlilik düzeyinde yapmaya çalışan çok fazla spor bilimci var, çok fazla antrenör var, çok fazla kulüp yetkilisi var.
Belki geçmişe göre çok daha iyi noktaya gelmemizin sebeplerinden de biri de bu olabilir. Belki yurt dışı ile olan bağlantılarımızın artması, o işin oralarda hangi seviyelerde gerçekleşiyor olduğunu görmek bizim de buradaki sporculara, altyapıdaki sporculara bu eğitimleri vermemize neden oldu. Ve şu anda işte daha demin örneğini verdiğim Fenerbahçe Yelken takımı içerisinde bunu yapmaya çalışıyoruz. İşte bir tarafta fiziksel yeterlilik kısmı var, bir tarafta spor psikolojisi tarafı var, bir tarafta spor beslenmesi tarafı var. Bunları en küçük yaştaki sporcu da bu süreçlere girdikten sonra zaten elit seviye çıktığında artık zaten hazır bir şekilde o seviyede performans göstermeye hazır hale geliyor. Bu tabii çok işi kolaylaştırıyor. Bunun işin ama en önemli kısmı dediğin gibi altyapıda bunun sağlanıyor olması. Üst yapıya geldikten sonra sporcunun alışkanlıkları değiştirmek çok zor. Yani fiziksel olarak bile çok zor. Çünkü inandığı doğrular var. O inandığı doğruları sporcudan alamazsınız. Dolayısıyla çok yanlış yaptığı veya daha doğrusunun olduğu formüller varsa bile ona inandırmanız için bir zamanla ihtiyacınız oluyor. Dolayısıyla o elit kategori aslında işin belki kolay ama bir yandan da alışkanlıkları değiştirmek için çok zor kısım. O yüzden bu işin en önemli çözümü senin de bahsettiğin gibi altyapıda bu eğitimlerin tamamının veriliyor olması lazım. Tekrarlıyorum, karamsal hiç olmayan bu noktada federasyon bazında çok iyi çalışan yerler var. İşte voleybol bunlardan bir tanesi. Yine aynı şekilde yelken bunlardan bir tanesi. Ve bununla bağlı olarak benim bilmediğim daha detaylı spor dallarında da bu anlamda reaksiyonlar var diyebilirim.
Benim merak ettiğim konulardan bir tanesi de özellikle kronik hastalıkları olan sporcuların nasıl bir yaklaşımla performans verildiği. Örneğin mesela benim en merak ettiğim konulardan bir tanesi, bilmiyorum hiç böyle bir sporcun oldu mu ama mesela diyabetli hastalar. Tip 1 diyabetli hasta mesela. Ben çok eskiden hatırlıyorum. Beşiktaş'ın böyle bir basketbolcusu vardı. Adam tip 1 diyabetli. Adam Morrison mıydı ismi? Tam hatırlayamıyorum. NBA'den, hatta NBA'de de bir süre oynamıştı. Senin hiç böyle bir tecrüben oldu mu? Hani özellikle çok ciddi, böyle ciddi derken hani tip diyabet gibi, hani tip 1 diyabet gibi bir sporcuyu elit seviye performans vermeye hazırladığın süreçler hiç oldu mu?
Benim olmadı ama bu bilinçli bir tercih. Ben bu yani diyabet gibi birçok farklı kronik hastalığın içerisine aldığımız, biz kendi spor literatüründe özel popülasyon olarak tanımlıyoruz. Özel popülasyon ayrı bir, bizim kendi alanımızın içerisinde de ayrı bir alana ayrılıyor. Dolayısıyla ben özel popülasyondaki sporcularla çalışmayı tercih eden bir antrenör değilim. Bu anlamda çünkü hem uzmanlık gerektiriyor hem de o alanda kişinin bağlı bulunan antrenörün ciddi anlamda yeterlilik sahibi olması gerekiyor. O yüzden ben çalışmadım ama dediğin gibi diyabetli sporcular var. Beslenme anlamında farklı hastalıklara yakalanmış veya bu hastalıklarla birlikte de hayatını devam eden sporcular var. Sporcunun sayısı da az değil bu arada. Yani çok azınlıktan bahsetmiyoruz ama benim herhangi bir tecrübem olmadı. Ama bu alanda çalışan özel antrenörler var. Zaten böyle bir sporcu çalışılıyorsa mutlaka o alanda özel olarak yetişmiş veya bu alanda çalışıyor olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ben çalışmadığım için böyle bir sporcuyu tercih etmedim açıkçası şu ana kadar.
Bir de doping konusu var tabii. Özellikle Türkiye'de hani bir dönem epey gündemdeydi. Bir dönem diyorum çünkü belli bir dönemde inanılmaz bizim doping vakalarımız çıkıyordu. Sizin bu noktada elbette ki çok dikkat ediyorsunuzdur. Sporcularda da bir vitamin takviyesi falan veya ekstra takviyeler gerekirken doping kurallarına uyum sağlama yönünde. Sizin bu yönde ekstra bir çalışmanız var mı? Hani mesela çünkü doping aydan aya değişen bir şey. Hani her bir WADA bir liste yayınlıyor bildiğim kadarıyla ve Türkiye federasyonları. Bu listeye uygun hareket etmeniz gerekiyor. Sizin şu aşamada sporculara destek takviye olarak önerdiğiniz ekstra protein, gıdalar vesaire var mı bunlar?
Bu anlamda yine uzmanlık devreye giriyor. Ben şahsi olarak mümkün olduğu kadar tabii ki sporcular bunu bizlere tabii ki soruyorlar ama işte bir takviye almam gerekiyor veya hangi takviye almam gerekiyor gibi. Bu anlamda bu da bir uzmanlık alanı. Bu anlamda hem spor eczacıları hem de spor beslenme uzmanları zaten yetkili olan kişiler. Buradaki önerilerin tamamının işin uzmanları tarafından yapılması taraftarıyım. O yüzden ben şahsi olarak bir sporcuma şu besin takviyesini alman gerekiyor veya senin şu mineralinde veya vitamininde eksik olduğunu düşünüyorum gibi kendi uzmanlık alanım dışında herhangi bir öneride bulunmamaya özen gösteriyorum. Bir öneri olabilir tabii ki bu ama bunun yine doktor kontrolünde ve işin uzmanı kontrolünde olması şart. Doping konusuna gelince doping konusu çok çok tehlikeli bir konu. Tehlikesi de şurada. Biz tabii ki WADA'nın yayınladığı listeyi işin hem uzmanlığı olarak hem de bu anlamda besin takviyeleri, çünkü şöyle söyleyelim, bazı takviyeler geçtiğimiz çok daha eski yıllarda doping olarak karşımıza çıkıyor. Mesela bunlardan bir tanesi kafein. Kafeinin ondan sonra doping maddesi olarak çıkartıldı ve dozaj belirtildi ve o dozajın üzerinde alınmaması kararı alındı vesaire gibi farklı unsurlar var. Bu unsurların tabii ki işin uzmanları tarafından kontrol ediliyor olması önemli. Bu anlamda da beslenme uzmanları çok daha aktif çalışıyor. Ama işin daha farklı bir yönünü söyleyeyim. Sporcuların en azından bu konudaki dikkatleri belki çeker veya bununla ilgili bir anekdot olsun diye anlatayım. Sporcuların özellikle kamplarda, yarışlarda, yani kendi yaşadığı ülke dışında veya ortam dışına çıktığındaki yediği şeyler dahi çok kritik hale gelebiliyor. İçtiği şeyler dahi çok kritik hale geliyor. Benim şu anda Fenerbahçe'de çalıştığımız baş antrenörümüz Ateş Çınar, eski bir olimpik milli sporcu. Bana çok güzel bir anekdot anlatmıştı. O aslında sporcuların bu konudaki ne kadar bireysel olarak dikkatli olması gerektiğini söyleyen anekdotlardan biriydi. Biz takım arkadaşımızın kenara koyuyorum, rakiplerimizden herhangi bir su, herhangi bir içecek dahi almazdık ki tanıdığımız insanlar olmalarına rağmen. Çünkü her şey olabilir. Performans sahasındayız ve olimpiyatlar için hepimiz çabalıyoruz. Dolayısıyla bizim orada dışarıdan gelebilecek herhangi bir risk faktörünü tamamen çok ciddi anlamda alarm seviyesinde kontrol ediyor olmamız gerekiyor diyordu ve bu aslında işin doping anlamındaki sporcuların bireysel anlamda da ne kadar dikkat etmesi gerektiğinin enteresan anekdotlarından biridir. Bu anlamda tabii ki bizler de sporcuların farklı antrenör kısımlarında da mutlaka bu anlamda hem bilgilendirme yapılıyor hem de sporcuların tüketmesi gereken besin takviyeleriyle ilgili sürekli olarak hem bilimsel literatür çalışmaları yapılıyor hem de öneriler yapılıyor. Tabii ki işin uzmanları tarafından.
Son olarak ben çok keyifli bir sohbet oldu bu arada. Bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim. Sormak istediğim sorular, en merak ettiğim sorulardan bir tanesi şu. Bildiğin üzere inanılmaz profesyonel sporcular var şu anda. Mesela LeBron James gibi örneğin. LeBron şu anda kaçıncı sezon? 20. sezonuna giriyordu yanlış hatırlamıyorsam. 21 de olabilir, tam hatırlayamıyorum. Dinleyiciler beni lütfen bağışlasın. Şimdi LeBron bu sezon hani böyle bir performans skalasında hala aynı fitlikte ve vücudunu aynı ölçüde korumayı başardı. Cristiano Ronaldo hala korumayı başardı. Tabii bunlar çok uç örnekler. Yani bunlar artık sporun zirvesi olduğu için şey yapmamak lazım o kadar ama senin gönlünde böyle ya keşke bu sporcuyla çalışsaydım ve onu 45-50 yaşına kadar aktif sporculuk hayatına tutabilseydim dediğim bir örnek var mı?
Ya çok var tabii ki. Yani bu anlamda tabii ki saydığın isimlerin hepsiyle çalışmak isterdim. Yine tenis mesela benim bu anlamdaki çalışmak istediğim isimlerin işte Djokovic'ler, Federer'ler, Nadal'lar, bunların hepsiyle çalışmak isterdim ama bunların aslında hepsinin ortak noktası şu. Aslında başarıya giden yol tabii ki bireysellikler içeriyor. Herkesin farklı bir yoğurt yiyişi var diyebiliriz tabiri yerindeyse. Ama sonuç olarak tek bir yerde aslında birleşiyor. O da sürdürülebilirlik ilkesi altında gerçekleşiyor. Yani bir şeyin sürdürülebilir olabilmesi için aslında yapılması gereken doğrular çok net. Sporcunun kendine bakıyor olması lazım. Ama bu kendine bakıyor kısmı çok havada kalmamalı. Yani sporcu ortaya bir şey koyarken hem fiziksel olarak hem mental olarak çok ciddi tahribata uğruyor. Yani bir LeBron James'in işte 21. sezonundaysa o 21 sezonu nasıl geçirdiğine baktığınızda aslında kendini doğru yerde ve doğru zamanda konumlamasından görebiliyoruz nasıl bu performans sürdürülebilir bir şekilde gerçekleştirdiğini. Dolayısıyla bir sporcunun, ileriyi düşünen bir sporcunun mutlaka ve mutlaka ciddi anlamda bir planlama yapıyor olması lazım. Ve bu planlama içerisinde bir ekip halinde hareket ediyor olması lazım. Yani atletik performans bir tarafta, fizyoterapi bir tarafta, spor hekimi bir tarafta, beslenme uzmanı bir tarafta, spor psikoloğu bir tarafta. Şu anda hatta bu saydığım unsurların içerisinde kendi farklı uzmanlıklar da gelişmeye başlıyor. İşte uyku koçları var artık. Geçmiş yıllarda bundan 20 sene önce uykuyla ilgili evet uyuman lazım diye geçiliyordu. Ama şu anda uykunun önemini veya uykunun çok daha kaliteli gelebilmesi için uzmanlar yetişiyor. Dolayısıyla artık performansı o noktalarda o yüksek seviyede gerçekleştirilmek ve yaralanmamak için sporcuların çok üst düzeyde kendilerine ciddi anlamda bir ekip halinde hareket ediyor düsturunu edinmeleri gerekiyor. Aslında ben bu düsturu edinmiş her sporcuya çalışmak isterim. İsimlerden bağımsız olarak diyebilirim.
Kesinlikle çok güzel bir noktaya parmak bastın. Bir de ben bir şey daha sormak istiyorum hazır tenis demişken. Ben bir yerde okumuştum. Geçmişte boks sportif atletik performansın ve gücün zirvesi olarak kabul ediliyormuş bireysel olarak. Yani bir boksör fiziksel dayanıklılığın ne kadar güçlü, fiziksel mental dayanıklılığın güç savaşının zirvesi olarak görülüyor demişlerdi ve şimdi bunu tenisi yerine koymuşlardı. Sen bu görüşe katılıyor musun bir performans
Valla farklı spor dallarını da ekleyebiliriz. Yani mesela ben bunların içerisinde bir de Amerikan futbolunu ekleyebilirim mesela.
profesyoneli olarak?
Yani işin içerisinde yani ne kadar çok fitness parametresi olursa, yani sürat, işte dayanıklılık, işte koordinasyon, esneklik, işte bütün becerileri zaten kenara koyarak konuşuyorum. Bu tarzdaki ne kadar fazla bir spor dalı talepte bulunursa çalışılması gereken alan o kadar fazlalaşıyor. Dolayısıyla tenis dediğimiz spor dalı işte çevik olman gerekiyor, dayanıklı olman gerekiyor, kuvvetli olman gerekiyor, güçlü olman gerekiyor. O kadar fazla geliştirmesi gereken bileşen var ki tabii ki bunun hepsini birleştirebilmen için, geliştirebilmen için çok fazla zamana ihtiyacın var ve çok ciddi antrenman süresine ihtiyacın var ki daha teknik taktik kısmı gelmedim. Yani o tarafı zaten ayrı bir değerlendiriyoruz. O yüzden bu görüşe katılıyorum. Tenis benim gördüğüm en zor branşlardan bir tanesi. Rahatlıkla söyleyebilirim bunu.
Yani teşekkür ederim. Bana da biz bir nebze destek çıktığın için. Gerçekten Amerikan futbolunu ben unutmuştum bu arada. Amerikan futbolu da tabii ülkemizde çok yaygın bir spor olmadığı için biz onu hep es geçiyoruz biraz. Hani oradaki sportif dayanıklılığın ne kadar uç seviyede olduğunu. Ama yine de hani bir nebze olsun Türkiye'deki sporlar arasında, aktif spor arasında da bir nebze tenisin yükselişini ve tenisin de belli noktalara geldiğini görmek benim açımdan güzel. Çünkü ben her zaman sporun zirvelerde yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Senin gibi böyle güçlü, işte biraz önce söyleyemediğim performans profesyonelleri olduğu sürece, bu iş, profesyonel spor antrenörleri olduğu sürece bu işi yapan ve bu işe gerçekten emek veren bence çok daha iyi noktalara geleceğiz diye düşünüyorum. Son sözlerini alarak programı kapatacağım.
Çok teşekkür ederim öncelikle bu fırsatı verdiğin için. Bu anlamda bizlerin tabii ki biz birazcık işin görünmeyen kısmındayız. Bu görünmeyen kısmında ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizi belki dinleyen insanlara da bu anlamda bir farkındalık olması adına. Bu işin arka kısmında sporcular, her ne kadar bazı sporcular çok para kazanıyor, zaten işi bu, yapması gerekiyor gibi bir algı oluşsa da sporun her farklı alanında gerçekten çok ciddi çaba sarf edilmesi gerekiyor. Bu işin para kazanmak da çok fazla da alakası olmuyor bazen. O işin içerisindeki harcadığınız vakit, harcadığınız mental ve fiziksel stres ve devamında hayatınız boyunca bu bazı sportif tarafta yaptığınız işlerin gerekliliklerini diyorsunuz hayatınızın çok ilerleyen kısımlarında. Bu anlamda sporun sporcu üzerindeki yarattığı tahribat düşünüldüğünde gerçekten çok zor bir iş yapıldığını söyleyebilirim. Ben de arka kısımda mutfakta çalışan biri olarak bunu her gün farklı spor branşlarında tecrübe edebiliyorum. O yüzden spor çok özel bir alan. Sporcular çok daha özel bir alanın içerisinde olduklarını bilmek gerekiyor. Onların bu anlamda hem ülke anlamında hem de onların gelişimleri anlamında bizler bir destekçiyiz. Onların kullandığı enstrümanlardan bir tanesiyiz. Umarız çok daha iyi bir şekilde onların performanslarını geliştirmeye verimli olabilir. Onları çok daha sağlıklı bir şekilde performanslarını sürdürebilir bir şekilde aktaracak dönemlere, günlere onları itebiliriz diyelim.
O kadar güzel bir noktaya parmak bastın ki işin mutfağındayız derken sporcular asla tek başlarına değiller. Sporcuların ekipleri, sporcuların çalıştığı insanlar, bunlara menajerlerinden tutun da uyku koçlarına kadar çok farklı skalada ekibinde insanlar var ve o sporcu onların aslında yarattığı bir ürün.
Kesinlikle.
Ekibiniz ne kadar güçlüyse o kadar güçlü bir ürün ve o kadar güçlü bir sporcu oluyorsunuz. Ekip çalışmasının önemini ve çalıştığınız insanların profesyonelliğini çok çok ön planda koymanız lazım. Bir sporcu olarak ve iyi bir sporcu, zirveyi hedefleyen bir sporcu olmak istiyorsanız diyerek sözlerime son veriyorum.
Kesinlikle.
Kaan, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok faydalı ve yararlı bilgiler verdin bize. Yine seni ağırlamak isteriz burada. Farklı konularda, çok daha spesifik konularda bizimle birlikte olmanı çok isteriz.
Çok sevinirim. Teşekkür ederim. Ben de ağırladığın için çok teşekkür ederim. Sorular gayet benim konuşmak istediğim konulardı. Gerçekten çok güzel sorular sordun. Umarım bu anlamda bizi dinleyenlere kısa da olsa önemli bilgiler aktarmayı başarmışızdır.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten çok keyifli ve güzel bir program oldu. Achilles Podcast'ten bu bölümlük bu kadar efendim. Sevgili Kaan Aktüre bizimle beraberdi. Kendisiyle sportif performansın biraz derinliklerine girmek istedik ve oldukça yararlı bilgiler edindik kendisinden. Bir sonraki bölümde, bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.